Tarih sahnesinde yeni bir dönem başlıyor. Küresel sistem çatırdıyor. Eski düzen yıkılıyor. Dünya yirminci yüzyıldan bugüne görülmemiş bir kırılmanın eşiğinde. Ama dikkat edin. Bu kırılmayı yıllar öncesinden gören, uyarı yapan, küresel güçlerin ikiyüzlülüğünü gözler önüne seren bir lider vardı. Recep Tayyip Erdoğan. Bugün uluslararası arenada yapılan itiraflar Erdoğan'ın yıllardır söylediği gerçekleri tek tek doğruluyor. Peki gerçekten yeni bir dünya düzeni mi kuruluyor ve bu süreçte Türkiye'nin rolü ne olacak? Gelin birlikte bakalım. Ama başlamadan önce önemli bir duyurum var. Biliyorsunuz, Bilinmeyenler Burada kanalımız yoğun spam saldırıları nedeniyle kapanma riski taşıyor. Bu yüzden ikinci bir kanal açtık. Bilinmeyenler Burada iki. Lütfen şimdiden oraya da abone olun. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz.
Dünyanın bir tarafı yüksek refah seviyesi ve lüks içinde hayatını sürdürürken diğer tarafta açlığın, sefaletin, cehaletin kol gezmesi kabul edilemez. Dünyanın şanslı bir azınlığı dijital teknolojiyi, robotları, yapay zekayı, obeziteyi tartışırken iki milyara aşkın insanın yoksulluk, bir milyara yakın insanın açlık sınırının altında yaşıyor olması çok acıdır. Şayet her birimiz güvende değilsek, hiçbirimizin güvende olamayacağı gerçeğine sırtımızı dönemeyiz.
Uluslararası ilişkiler sahnesi, Soğuk Savaş sonrası döneme damgasını vuran liberal düzenin sonuna şahitlik ediyor. Siyonizm güdümlü A B D liderliğinde inşa edilen küresel mimarinin çatırdadığına dair işaretler belirginleşirken, iki bin yirmi beş yılı köklü değişimin eşiği olarak değerlendiriliyor. Uzmanlar küresel sistemin yeni döneme evrildiğini ve artık güç mücadelesi ile ulusal çıkarların ön plana çıktığı yapının belirginleştiğini açıkça dillendiriyor. Liberal uluslararası nizamın sona ermekte olduğunu söyleyen Amerikalı siyaset bilimci Daniel Drezner, güç dengelerinin yeniden şekillendiğini, belirsizliklerin ise arttığı yeni dönemin işaretlerinin verildiğini ifade etti. Askeri, akademi, istihbarat ve diplomasi alanlarında görev yapan dış politika uzmanlarının yanı sıra uluslararası ilişkiler ve jeostrateji üzerine çalışan araştırmacıların yer aldığı World Politics Review analizinde Drezner, uluslararası düzenin tarih boyunca güç dağılımlarıyla belirginleştiğini hatırlattı. yirminci yüzyılın dünya savaşları arası dönemi çok kutuplu, Soğuk Savaş dönemi iki kutuplu ve bin dokuz yüz doksanlar sonrası A B D liderliğindeki liberal tek kutuplu sistem olarak nitelendiriliyor. Drezner, iki bin yirmi beş yılının bu liberal uluslararası düzenin fiilen sona erdiğini gösteren kritik dönüm noktası olduğunu belirtiyor.
Bu köklü değişimin en somut göstergelerinden biri olarak A B D'nin eski ticaret temsilcisi Jamieson Greer'in açıklamaları gösteriliyor. Greer, neoliberal düzenin sürdürülemez olduğunu ve artık ulusal çıkar odaklı, yüksek tarifeli bir sömürü sisteminin liberal düzenin yerini aldığını savunuyor. Düzenin değiştiğine dair sinyaller sadece yeni dönemin savunucularından gelmiyor. Bir zamanlar liberal düzenin mimarları arasında gösterilen isimler de mevcut nizamın işlevsizliğini açıkça dile getiriyor. Eski A B D ticaret temsilcisi Michael Froman, küresel ticaret sistemi öldü, eski düzenin parçaları kalsa da hasar kalıcıdır ifadeleriyle mevcut durumu kabul ediyor. Benzer bir açıklama A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio'dan geldi. Rubio, savaş sonrası küresel düzen artık bize karşı kullanılan bir silah ifadesiyle sistemin A B D'nin kendi çıkarları aleyhine işlediğini ima ediyor. Liberal düzenin temel normlarından biri sınırların güç kullanılarak değiştirilemeyeceği ilkesiydi. Lakin Drizner'in analizine göre Trump yönetiminin Rusya-Ukrayna savaşına yönelik tavrı bu normu ihlal etti. A B D'nin uzun süre savunduğu oyunun kuralları anlayışının fiilen geçersizleştiği belirtiliyor. Bu durum liberal düzenin sadece ekonomik ve ticari cephede değil, güvenlik ve egemenlik gibi temel konularda da çökmekte olduğunu gösteriyor. Uluslararası normların ve kuralların yerine güç ve pragmatizmin ön plana çıktığı yeni uluslararası ilişkiler paradigmasının şekillendiği iddia ediliyor. Uzmanlar yeni nizamın tamamen şekillendiğini söylemek için henüz erken olduğunu belirtiyor. Washington'daki stratejistler arasında güç temelli realizm eğilimi belirginleşse de uluslararası ilişkiler literatürüne göre sadece güç üzerine kurulu bir sistem sürdürülemez. Devletlerin yalnızca güce değil, toplumsal amaca da ihtiyaç duyduğu vurgulanıyor. Ancak yeni düzenin toplumsal amacının ne olacağı henüz belirsiz. Bazı yorumcular milliyetçiliğin, bazıları ise egemenliğin yeni tanımının öne çıkabileceğini öne sürüyor. Büyük güçler arasında ortak anlayış ve içtimai gaye oluşmadığı sürece yeni dünya nizamının eksik ve belirsiz kalacağı belirtiliyor. Bu belirsizliğin küresel istikrar açısından yeni riskleri beraberinde getirdiği kaydediliyor. Evet, uluslararası ilişkiler uzmanları artık açıkça söylüyor. Liberal düzen çöktü. A B D önderliğinde inşa edilen, sınırların silahla değiştirilemeyeceğini savunan, serbest ticaret ve küresel pazar üzerine kurulu düzen artık işlemiyor.
Bir zamanlar bu düzenin en büyük savunucuları olan Amerikalı siyasetçiler ve bürokratlar bile küresel sistem bitti demek zorunda kaldı. Eski A B D ticaret temsilcisinin küresel ticaret sistemi öldü sözleri düzenin tabutuna son çiviyi çaktı. A B D Dışişleri Bakanı itirafı ise daha çarpıcı. Savaş sonrası küresel düzen artık bize karşı kullanılan bir silah. Yani Amerika bile kendi kurduğu sistemin altında kaldığını kabul ediyor. Peki Erdoğan yıllardır ne diyordu? Dünya beşten büyüktür diyerek tek kutuplu düzenin adaletsizliğine dikkat çekti. Adalet yoksa barış da olmaz diyerek güce dayalı uluslararası ilişkilerin çöküşünü işaret etti. Küresel sistem iflas etti diyerek bugün akademisyenlerin ve stratejistlerin itiraf ettiği gerçeği yıllar öncesinden dile getirdi. Bugün gelinen noktada küresel güç merkezleri sarsılırken Türkiye yükselen bir aktör olarak öne çıkıyor. Çünkü Türkiye sadece askeri değil, diplomasi, enerji, ticaret ve jeostrateji alanlarında da denge kurucu bir güç haline geldi. Uzmanlar iki bin yirmi beş yılını bir dönüm noktası olarak işaret ediyor. Ama bu tarihten çok önce Erdoğan uluslararası sistemin çökeceğini söylemişti. Ve işte bugün küresel düzen bitti sözleri Erdoğan'ın haklılığını tarihe kazıyor. Türk milleti de yavaş yavaş bunu görmeye başlıyor. Çünkü bugün birçok ülke kaos içinde savrulurken Türkiye ayakta kalabiliyorsa bu liderlik vizyonu sayesindedir. Gelecek kuşaklar bu süreci daha net anlayacak ve Erdoğan'ın kıymetini çok daha derinden idrak edecek. Tarih yazılıyor. Eski küresel düzenin sonu, yeni bir dünyanın başlangıcı ve bu süreçte Erdoğan'ın yıllardır dile getirdiği gerçekler bir bir doğrulanıyor. Bugün değilse bile yarın Türk milleti bu liderliğin değerini daha iyi anlayacak. Çünkü tarih hakikati gizleyemez. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse hem bu ana kanalıma abone olmayı hem de ikinci açtığım Bilinmeyenler Burada iki kanalıma abone olmayı unutmayın. Geleceğin şifrelerini, dünya siyasetindeki kırılmaları ve Türkiye'nin rolünü birlikte çözmeye devam edelim.